Korku, endişe, geçmişten kopamayan düşünceler, stres ve aynı zamanda da gece korkutulur bu. Gecesi korkar bu kişi. Problem yirmi dokuz, on bir, dokuz. Bunda babayla ilgili destek eksikliği var. iki. Sakral çakrası, ürolojik rahatsızlıkları var.
O da diyor ki ilişkilerim tam her şey yolunda giderken bitiyor.
Sakral çakrası, ürolojik rahatsızlık, sakral çakrası, boşuna anlatma.
Evlenemiyorum. Hayattan tat almıyorum.
Ürolojik rahatsızlığı var. Sakral çakrası.
Umudum kalmadı lütfen demiş.
Sakral çakrası iki. Sakral çakrası. Cinsiyet, evlilik yapamaz. Sakral ve kök çakrası on bir. Bak yirmi dokuzu on bir.
Hı hı.
Tamam mı? Bir kök çakrası demek. Köklenememek demek. Nedir bu? Hiçbir işte güçlü oturma. iki. Sakral çakrası. En baş sakral gelir. Ya nedir bu? Aile ve ürolojik problemler. dokuz. Babayla ilgili problemler. Bu babadan gelir. Bunu çözecek. Buradaki iki tane bir de iki yapar. Yani iki tane ikisi var sakral. Babadan gelen bu kişinin basiretsizliği var. Tamam mı?
Hı hı.
Yapacağı şey çok basit. Ya mütekebbir, ya malik, ya batın. Üçünü bir dört yüz üç defa ve mutlaka cuma günü sela ile ezan arası Cuma suresi okuyacak.